Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepimizin çok bildiği önemli bir konu. Zalim bir sultana karşı hakikati söylemek. İşin başını da nereye götürür? Hazreti Ömer'e gider bu iş. Hazreti Ömer eğer doğru yoldan ayrılırsam ne yaparsınız demiş. Sahabenin birisi de seni kılıçlarımızla düzeltiriz demiş. Ve çok meşhur. Normal şartlar altında yani bunun adı evet Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer'den tam bir sultan tavrını elbette beklemeyiz. Çünkü sultan olmaktan önce kardeştir, mümindir. Ama kimse bilmese de Hazreti Ömer kendisinin sultan olduğunu biliyor. Biliyor mu? Biliyor. <laughs> Bence biliyor. Ben olsam bilirim. Sonuçta benim bir sözümle İslamlar ordu topluyorlar. Ta Bizans'ın içlerine kadar gidiyorlar. Sasanilerin üstüne gidiyorlar. Yani benim bir sözümle bu işler oluyor. Halid bin Velid'i mesela Genelkurmay Başkanı iken anında tık diye görevden alıyorum. Yani ben bir sultanım. Ve ben bu işleri yapabilen bir insanım ve diyelim ki birileri sokakta düşünüyorlar, ya bu adam haddi aştı. Ne yapalım? Kılıcımızla bu adamı düzeltelim. Ne olur? Ve nitekim en sonunda bir tanesi geldi mescitte Hazreti Ömer'i iki ucu olan bir hançerle öldürdü. Ne yaptı? Bir zalimi ortadan kaldırdı. Zalimi. Yani Hazreti Ömer bizim zihnimizde adaletin timsalidir ama öldüren de onu zalim diye öldürdü. Zulmüne binaen öldürdü. Yani ben çok iyi bir insanı öldürüyorum diye öldürmedi. Ben çok kötü bir insanı öldürüyorum, zalimi öldürüyorum diye öldürdü. Zalime karşı hakikati söylemek bir erdem, bir erdem. Ama yani zalim kim, erdemli insan kim? Yani sen oturuyorsun, bir değerlendirme yapıyorsun, zalim diyorsun. Oturuyorsun, bir değerlendirme yapıyorsun, adil diyorsun. Yani ikisi de senin beş dakikalık düşünmene dayalı. Dolayısıyla da arkadaşlar, evet, zalim sultana karşı e, hakikati söylemek bir erdemdir, bir fazilettir. Ama bunu e, şey yapmak için isabet etmen lazım. Yani senin erdemli bir insan olabilmen için Yaptığın hareket önemli değil, isabet edip etmediğin önemli. Yani sen gerçekten bir zalime mi karşı geliyorsun, yoksa adalet adına bir adil bir insana zalimlik mi yapmaya kalkıyorsun? İşte Hazreti Ömer misalini verdik. Hazreti Ömer'e gidip de hançerleyen insan onu zalim diye hançerledi. Hazreti Osman'ı öldürenler Hazreti Osman'ı zalim diye öldürdüler. Hazreti Ali'yi hançerleyenler, ki Hazreti Ali'yi de iki ucu olan hançerle öldürdüler. Sağ kalmasın diye iki uçlu hançer kullandılar. Yani şu anda Hazreti Ali'nin kılıcı diye gösterilen kılıç aslında Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'i öldüren kılıçların şekli. Bunlar acem işidir. İki uçları vardır. Bir darbeyle iki kılıç darbesi olsun diye iki uçlu yapılmıştır. Ben Hazreti Ali'nin iki uçlu bir kılıç kullandığını düşünmüyorum. Neden? Çünkü Müslüman öldürürken de güzel öldürür. Yani işkence etmez. Yani öldürmekten ziyade de diriltme esaslı vurur. Yani bunun silahını elinden düşüreyim, sonra belki Müslüman olur diye hedefler. Aman bir vurayım da öldüreyim diye öyle iki ucu olan hançer kılıç kullanmaz. Yani böyle, ben, ben böyle düşünüyorum. En azından Hazreti Ali için öyle düşünüyorum. Çünkü Hazreti Ali Müslümanların güzelidir. Ve güzel Müslümanlar bundan farklı düşünmezler. Ne demiş olduk? Kısaca başka, yani zalime karşı, gerçekten zalime karşı, ki bu zalim sultan da olabilir, mahalledeki bir komşu da olabilir, ee, yani yoldan geçen herhangi bir insan da olabilir. Zalime karşı hakikati söylemek bir erdemdir. Müslümanların da görevidir ama doğru tespit yapmak lazım. Yani aklımıza uymadı diye karşımızdaki zalim değildir. Belki zalim sensin. O belki doğru yolda gidiyor. Dolayısıyla da hak ve hakikatin ne olduğunu bilmek lazım. Hakkı batıldan ayırt edecek akla, bilgiye ve imana sahip olmak lazım. Yoksa böyle <laughs> yani mesela bugünkü Türkiye için düşünürsen, yani Müslümanların diyelim ki e, belki beş yüz yıldır beklediği bir lideri memleketin haini olarak görebilirsiniz. Memleketi kurtaran bir adamı memleketin bir haini olarak görebilirsiniz. Niye? <laughs> Niye? Ve ona karşı gelmeyi de iman meselesi sayabilirsiniz. Bu yüzden isabet etmek önemli. Doğru olan budur. İsabet edin. Ettiğiniz zaman da elbette karşı gelmek görevimizdir. Ama isabet etmek şarttır. Şarttır. Yoksa şeytan asker olursunuz.
Ve bunu da güya Müslümanlık olarak akledersiniz. En sonunda gidersiniz, bir bakarsınız ki hem dünyanız rezil olmuş hem ahiretiniz rezil olmuş. Allah muhafaza. Peki, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.